Sayın Karahanlı. Yıllar önce bana gelip oğlum Efe'yi kim kaçırdı demiştin. 30 yıl sonra cevabını buldum. Aslanın sakladığı hazine oğlundur. İsmi Alican'dandır. Resmi kayıtlara göre trafik kazasında ölmüştür. Tespitlerimize göre kendisi şu anda hayatta ve başka bir kimlikle devlet görevindedir. Bir dakika, bir dakika. Siz neden bahsediyorsunuz? Bütün hikayeyi anlatacağım. Lütfen. Bu operasyon devletin yaptığı bir operasyon değildir. Aslan şahsi nedenlerle benim bilgim ve onayım olmadan senin çiftliğini basmış, oğlunu kaçırmış. Bir süre tespit edilemeyen bir yerde sakladıktan sonra senin de Kıbrıs'tan tanıdığın öğretmen Sabahat'ın çalıştığı yetimhaneye teslim etmiş. Yetimhaneden candan ailesine telkinleriyle oğlunu evlat edindirmiş ve bu mümtaz ailenin yanında yetişmesini sağlayıp mülkiye soktuğu kertede teşkilata iştirakini sağlamış akabinde hariciye katılmasıyla birlikte fiilen kamu güvenliği teşkilatının birinci ajanı olarak göreve başlatmıştır. devlet arkasında olmadan nasıl yapar? Sen o kadar devletin karşısındaydın ki. Devlet onun arkasında olmak zorunda kaldı. Oğlum nerede?